Saçmalıyorsun yine.
Esra, söyledim sana, gerçek gibiydi.
Bence boşuna efam yapıyorsun. Tüm bunların sebebi... Yasemin.
Duydum.
Nereden çıktı bu kamp işi?
Yani yoga, evin dışı, karmalar, kutsal birlik. Oho, karışık yani.
Yabancılar. Yabancılar.
Burada kimse yokmuş gibi duruyor.
Onlar meditasyonda.
Şimdi sizden buraya neden geldiğinizi, bizi nereden duyduğunuzu, buradan ne almak istediğinizi ve buraya ne vermek istediğinizi kısaca dinlemek istiyorum.
Daha özgür ve özgürlüğümü paylaşmak için buradayım.
Ne ettin de bizi bir araya getirdin. Teşekkürler Bütine.
Ya bir şey soracağım. Sen şey misin?
Uçacağız diyorsun.
Hem de nasıl? Seni pilotun yapacağım. Herkes hazırsa bir sonraki aşamaya geçiyoruz.
Şimdi elinizdeki kaselerin sıcaklığını hissedin.
Esra? Esra?
Etiyle kanıyla burada.
7 tane bıçak var. Yedinci kim?
Sen.